Şayet. Evet, yeni rektörümüz hayırlı uğurlu olsun öncelikle. Samsunlusunuz, iyi bir Samsun olduğu söyleniyor zaten.
Tabii ki.
<laughs>
Samsun'da 29 yıldır bulunan birisi olarak Samsun'un da en güzide ve en önemli kurumu olan üniversitenin rektörü olarak Samsunspor bizim diğer bir markamız.
Değil mi? Çok iyi. Çok iyi.
Üniversite ayrı bir markamız, ayrı misyonları var.
Kesinlikle öyle.
Biz Samsun'da hem üniversitemizin hem Samsunspor'umuzun başarılarıyla Samsun markasının daha yukarılara taşınacağı günleri görmek için bir görev başına geldik.
Evet.
Tabii sizler aracılığıyla bize güvenen, bu görevi tevdi eden, layık gören Sayın Cumhurbaşkanımıza çok teşekkür ediyorum. Bugün başlamış, bu bir haftadır görev yapmaya başladığım dönemden önce de rektör yardımcısı olarak görev yapmıştım. YÖK üyesi olarak görev yaptım. ÖSYM Yönetim Kurulu üyesi olarak görev yapıyorum. Dolayısıyla şu anda üniversiteyi yönetmek için iyi yetişmiş bir rektörü var. Bundan emin olsunlar Samsunlar.
Evet. Evet.
İnşallah bugüne kadar yaşanmış sorunların üstesinden kısa sürede geleceğiz. Samsun sevdası, ülke sevdası bize yüklenen bu görevin hakkıyla yerine getirilmesi için yeter.
Evet.
Canımız, ciğerimiz, bizim markamız.
Bir markamız, evet.
Samsunspor'un başarıları Samsun'un adının daha iyi bir şekilde duyurulmasının da sebebi olacaktır.
Kesinlikle.
Samsunspor'un içerisinde bulunduğu sıkıntıları biliyoruz. Yani geçen yıllardan bugüne taşınan sıkıntıları var. Genç bir takımla galiba çıkacağını öğrendik.
Evet.
Ama Adana Demirspor da herhalde genç bir takımla çıkacakmış bu sebeple.
Evet, transfer yasan onlar da evet, denk geldi.
Yani o zaman iki genç takım karşı karşıya gelecek burada.
Evet.
Ben olaya şöyle bakıyorum. Bu maçlar elbette ki sahaya çıkan herkesin kazanma arzusuyla gerçekleşen şeyler.
Evet.
İzleyenlerin de taraftarı olan her iki tarafın da kendi takımını kazanmasını beklemesi gayet doğal.
Doğru, evet.
Ben Samsunspor olarak Samsun'u, Adana Demirspor olarak da Adana Demirspor kazansın istiyorum.
Evet. Galibiyetle başlamak çok önemli tabii de.
Ama evet, Samsunspor'un kazanması bizim öncelikli arzumuz. Maçların birlik ve beraberliğimize sebep olacak bir hava içerisinde geçmesi olduğunu düşünüyorum.
Şiddetten uzak değil mi?
Şiddetten uzak, Türkiye için bir sürü hain saldırıların olduğu, nice vatandaşımızın şehit olduğu günlerde bizim vakur, karşı takımın taraftarı da olsa, oyuncusu da olsa onların aynı milletin mensuplarından birisi olduğunu, bizim önceliğimizin birlik ve beraberlik olduğunu, bunların ise günlük hayatımızın olağan parçalarından birisi olduğunu göz ardı etmeden, sahaya çıkan oyuncuların da, antrenörün de, hakemlerin de bizim evlatlarımız, kardeşlerimiz olduğu, onların annelerinin, bacılarının kardeşlerimiz olduğunu unutmadan izlersek o deşarj olmak için geldiğimiz sahada belki daha mutlu olarak çıkarız, kaybetsek bile.
Çok güzel. Evet. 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 Çok güzel.
Asıl kayıp bu sahalardan birbirimize düşmanlık tohumları ekerek, kin tohumları ekerek ayrılmamızdır.
Çok
Yani seyircilerimizin, Samsunların zaten centilmen olduğunu, centilmence davrandığını biliyoruz.
Birkaç sene yılın centilmen taraftarı seçildik zaten.
İnşallah o ünvanların Samsunlulara ve Samsunspor'a daha yakışacağını düşünüyorum.
İnşallah.
Ve buna dikkat edildiği takdirde Samsunspor'un destekçisinin daha fazla artacağını, çoluk çocukların, hanımların, kızların daha rahat geleceklerini düşünüyorum.
Evet. Evet.
Samsunsporlu kardeşlerimize inşallah böyle bir seyircilik tercihi ağır basar, öyle olur ve bugüne kadar zaten çok aşırı bir şey duymuş değilim. Maçtan galip geleceğiz. Sahadan daha böyle sevinerek çıkacağız.
İnşallah. İnşallah.
Ama birlik ve beraberliğimize sebep olacak bir duruştan asla yan çizmeden, ondan ayrılmadan çıktığımız takdirde bu sahadan bu bizim mutluluğumuzu, kazanma mutluluğumuzu daha da pekiştirecektir diye.
Temenni.